Mesut önce bir yapmayalım etmeyelim falan dedi ama ve etkinlik başladı.
Dışarıdan minicik duruyordu.
Hadi bakalım. Efsane karşılamalar devam ediyor. Bu kadar mı olur? Adeta gençleştik falan. <laughs> Ama var ya, önümüzde bir sıra var. Ben hayatımda böyle bir sıra beklemedim. Ortalığı yıktık. Günaydın arkadaşlar. Havalimanından başlayan bir vlogla karşınızdayım. Bu sefer Amerika'ya bir yolculuk olacak. Yeni iPhone on dördü görmeye gidiyorum. Sabah çok erken kalktım. Kalktığım saat dört, dörtü on geçe. Buraya kaçta geldik? Saat şu anda altı. Uykumuzu hiç alamadık. Ama en mantıklısı da bu. Neden? Uçakta ne kadar fazla uyursak o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Birazdan Mesut var. Mesut yazıyor neredesin abi diye. Şu an o da gelmiş, güvenlikten geçmiş. Bulunduğum yer Türk Hava Yolları'nın lounge adını verdiğimiz, böyle misafirlerini ağırladığı bir yer. Evet, cevabı veriyorum. Her şey bedava. Ne tercih ettik? Biraz da onları göstereyim arkadaşlar. Kahvaltı, sonra Mesut'u ekranlarınıza getireceğim. Evet, yan masadan iPhone on dört mü çıkıyor diye sorular geldi. Valla kahvaltı bu. Bal, çikolata, peynir, Trabzon tereyağı vesaire arkadaşlar. Çayımız var. Bu benden önceki kalan kişinin çayı. Challenge yapıyormuşum. Benden öncekinin çayını içiyorum falan diye. Neyse, şimdi bunları biraz tüketeyim. Ondan sonra Mesut'u bulayım arkadaşlar. Mesut abim kendine bakıyor arkadaşlar. Bu senin mi, senden öncekinin mi abi?
Benden öncekiler çok yemiş. Ben masaya <laughs> sonradan oturdum. Daha giden tabaklar da var.
Abi yolumuz uzun. Senden daha sohbet edeceğiz.
Edelim.
Eyvallah abicim, afiyet olsun. Şunları bir tüketelim. Bu arada bir misafirimiz daha oldu. Gerçekten çok keyifli bir yolculuk olacak. Birazdan sizlerle de tanıştırayım, bana hak vereceksiniz. Murat abi hoş geldin.
Evet, herkese merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Abi seni tanımayanlar olabilir.
Ne haber?
Ee, eyvallah.
Elbette.
Yani burada adını, ünvanını yazdım ama kısaca kendinden bahsetmek ister misin?
Çok sıkıcı olur ya.
<laughs> Abi eğlenceli taraflarını anlat.
<laughs> Merak, merak eden internetten bakar. Doktorum, <laughs> sana onu söyleyeyim.
Peki onların bulamadığı eğlenceli tarafların varsa onu da anlatmak ister misin abi?
Yani hayatımın renkli tarafı müzik açıkçası. Doktorlardan oluşan bir grubum var ve tabii tabii solistliğini yapıyoruz o grubu, yapıyorum o grubun.
Aa,
Yaklaşık on yıldır falan devam ediyor. Bence büyük başarı, onu söyleyeyim yani. Çünkü bir gru-, müzik grubunun on yıl devam etmesi çok zor.
arkadaşlar
Hele bu kadar profesyonel olan insanlar bir araya geldiği zaman.
Doktorlardan oluşan bir grubun Türkiye'de on yıl devam edebiliyor olması gurur verici.
Değil mi?
Doktorların
Yani Almanya'ya
mesajı veriyor.
evet, Almanya'ya
kaçmamış kimse.
Mesajı veriyor.
kaçmadı.
<laughs> Uçak artık hazır. Murat abi önlemlerini aldığı doktor olarak doğal olarak.
<laughs> Evet.
Biz, bizde hiçbir önlem falan yok.
Ve aşıya güveniyoruz biz ya.
Şu anda Amerika topraklarına indik ama var ya önümüzde bir sıra var. Ben hayatımda böyle bir sıra beklemedim. Bir Samsung etkinliği vardı. Onda bir bayağı bekledik ama bu kadar değildi yani. Değil mi abi? Dur misafirlerimi de konuşturacağım. Pasaporttan geçiş bayağı bir zor oldu arkadaşlar. Çok soru sordular. Şu anda aracımıza bindik. Otele doğru gidiyoruz. Aracımız bir Tesla Model Y. Önce dedim ki eyvah dedim, böyle üçümüzün bagajlarını alamayacak galiba ama bir şey söyleyeyim mi? Daha iki üç tane daha valiz alırmış yani. Mesut önce bir yapmayalım etmeyelim falan dedi ama
Dışarıdan minicik duruyordu. Bir açtı bagaj kapağını. Tamam dedim ya, buraya her şeyi koyarsın. Çok büyük.
bu kadar mı olur? Adeta gençleştik falan. <laughs>
<laughs> Aa.
Maaşlar yatmış Tesla'dan. Bak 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 görünüyor.
Allah Allah. <laughs> Cepler şişkin.
Kalacağımız otel burası. Daha önce hiç kalmamıştık Tesla'da. Ne üflüyor abi?
Vallahi.
<laughs> Vallahi hadi açalım bakalım.
<laughs> İçerisi beş derece, dışarısı elli beş derece.
Odaya girmeden şunu da göstereyim. Bir test kiti verdiler. Şimdi Apple etkinliğinde hakikaten bunlara çok dikkat ediyorlar. Herkesin negatif sonuç alması gerekiyor. Kendimizin yapacağı bir test. Şimdi şu valizleri de bir alayım geleyim. Odayı da göstereceğim bir dakika. Diyeceksiniz ki abi burada iki tane valiz var. Yani nedir bu valizler? Tabii ki emanetler var. Burada çocukları, tospikleri göreceğim. Otel hakikaten çok hoşuma gitti ya. Şöyle bir açayım. Vallahi hoşuma giden bir tasarım. Süper. Burada çalışacağız. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Amerika'da genelde kaldığım oteller pek böyle olmuyordu. Bu bayağı güzel olmuş. Hadi valizleri açacağız. Daha bebekleri görmeye gideceğiz. Alara, Emir, Seda bekleyin beni. Otele bavulları yerleştirdikten sonra şimdi nereye gidiyorum? Tabii ki ailemi görmeye gidiyorum. Yaklaşık kırk dakikalık bir yol var. Bir Uber yolculuğu başlıyor yine. kırk dakika sonra Seda ve Nergis'i göreceğim. Çünkü çocuklar okulda olması lazım. Okuldan da ben almayı düşünüyorum. Şükür geldim. Şimdi ne yapacağız? Tospikleri okuldan alacağız. Onların okulu burası. Preschool diye geçiyor. Yani anaokulu gibi bir şey. Otelde dünyanın her yerinden gelen basın mensubu influencer arkadaşlar var. Biraz bu ortamı göstereceğim.
Ne anlatayım abi?
Herkes senin insani özelliklerini merak ediyor. Erdi Özüağ yemek yer mi? Su içer mi? Arkadaşlar vegan burgeriyle, diyet kolasıyla işte Erdi Özüağ. Mustafa abi hoş geldin.
Konuda.
Eyvallah. Buse de orada. Süper. Evet, becimizi almaya geliyoruz. Good morning, how are you today? Şimdi ekip hazır. Türkiye'den epey kalabalık bir kadro var. O kadroyla beraber şuradaki otobüslere bineceğiz. Buradan Apple Park'a gideceğiz. Steve Jobs Theater var. Bütün iPhone'lar orada tanıtılmıştı. Bu sene de kısmetse bir sorun olmazsa o tarafa doğru gideceğiz. Yepyeni iPhone'ları göreceğiz. İstanbul'daki ekip acayip çalışıyor. Çok kalabalık bir kadroyla biz bu yayınları, sosyal medya paylaşımlarını, haberleri gerçekleştiriyoruz. Ben Amerika'dan, onlar Türkiye'den, evden çalışanlar var. Hakikaten sıkı iş çıkartıyoruz. O nedenle Shift Delete'i, sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Bu arada benim arkadaşlarım gidiyor. Ben onlara yetişeyim. Hadi Apple Park'ta görüşürüz. Geldi, geldi.
Görüşürüz.
<laughs> Aslanların kardeşliği geldi. <laughs> Buse burada. Buse ile beraber bizim ikinci Apple etkinliğimiz.
Evet.
Zaten bir görsün iPhone'ları, sonra nasıl buldun diye özel bir video hazırlayacağız. Hadi Apple Park'ta görüşürüz. Otobüse doğru hareket ediyoruz. Şu gri otobüse gideceksiniz dediler. Çok az kaldı. Şu anda sabah saat burada sekiz. onda etkinlik başlayacak. <laughs> Welcome. Kaçar. <laughs> Evet, şimdi yepyeni bir arkadaşım var, Dilara. <laughs>
Merhaba.
Vallahi bu etkinlikte tanıdım seni.
Dilara Koçak ben.
Harika oldu.
Hep enerjimiz yüksek olsun, iyi olsun, güzel günlerde buluşalım.
Harikasın. Efsane karşılamalar devam ediyor. Good morning. Thank you. Bir güvenlik kontrolü. Okey. Evet, çok az kaldı. Şu camların arkasından iPhone on dördü göreceğiz. Tabii şu anda hiçbir şey yok. Bir saat içerisinde <laughs> her şey hazır hale gelecek arkadaşlar. Wow. Yeri göstereyim size. Nerede etkinlik olacak? Birazcık böyle aşağı doğru gideceğim. Camdan düşmeden. Evet, şu merdivenin altında Steve Jobs Theater dediğimiz bir etkinlik alanı var. Orada Tim Cook sahne alacak. Hemen çıkışta da iPhone'lar olacak. Büyük bir ihtimal burada da olur diye tahmin ediyorum. Yıllar sonra iPhone için yeniden buradayız. Etkinlik alanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Açıldı. <laughs> Cansu. Yerimizi bulacağız. Şimdi yan yana otururuz büyük bir ihtimal Türkler. Ve etkinlik başladı. Hadi bakalım.
Etkinlik sona erdi. Acayip çalıştık. Ya anlık şöyle söyleyeyim size, otuz bin online vardı. otuz iki bin online. Arkadaşlar efsane yeniden gerçekleşti. Ne oldu? Canlı yayınımız acayip izlendi. Videolarımız yayındaydı. Şimdi videoları çektik az önce izlediğiniz müzikle beraber. Ne yapıyoruz? Apple Visitor Center'a gideceğiz. Son bir benim upload edeceklerim var. Burada böyle çok yoğun bir bilgisayar toplu olunca AirDrop falan çalışmıyor. Orada halledeceğim. Ah, vallahi çok mutluyum. Dostlar geldik vlogun sonuna. Havalimanında başlayan hikaye yine havalimanında sona eriyor. Yalnız şu anda San Francisco Uluslararası Havalimanı'ndayım ve memlekete dönmek için sabırsızlanıyorum. Özetleyecek olursak ortalığı yıktık, ortalığı salladık. Aynı anda üç tane videomuz trendlere girdi. Bu bizim için gerçekten müthiş bir şeydi. Yani YouTube Türkiye'de aynı kanaldan üç videonun aynı gün trende girmesi bizim için gerçekten olamaz böyle bir şey. Onun dışında en çok izlenen canlı yayın yine biz olduk. Anlık otuz beş bin online takipçiyi gördük ve web sitemizin işte Google Analytics verileri var. Anlık giriş sayıları. Orada kırk iki binleri gördük. Bunlar gerçekten bizim için bu yılın en yüksek rakamları denilebilir. Hepsi sizin desteğiniz, sizin ilginiz sayesinde oldu. O nedenle size kocaman kocaman çok teşekkür ederim. Apple etkinliği bittikten sonra dostlarla beraberdik. Hatta onlarla da birer video çektik. Gördünüz Apple etkinliğine nasıl katılınıyor, neler oluyor. Hiç böyle bir şey olacağını tahmin etmemişim. Tabii ki şuramda hissettim. Kesinlikle çok iyi bir şeyler olacak ama bu kadar büyük bir etki oluşturacağımızı hiç zannetmemiştim. Benim çektiğim en değerli vloglardan bir tanesi oldu. Sizi de bu heyecana ortak etmiş oldum. Videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Bu arada bu videonun sponsoru olan McDodo'ya çok teşekkür ederiz. iPhone on üç ailesi için oldukça çok sayıda aksesuarını kullanmıştık. Şimdi iPhone on dört ailesi için de bu aksesuarlarını kullanmaya devam edeceğiz. Gerekli olan linkleri videonun açıklama kısmına bırakacağım. Bütün seyahat aşamasında şu anda bile hala McDodo aksesuarlarıyla ben bu yayını gerçekleştiriyorum. O nedenle kendilerine de çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sihirli Elma YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Shift Delete nokta net'e abone olmayı unutmayın. Kişisel kanalımda bu deneyimleri paylaşıyorum. Onları takip etmek için abone olmayı unutmayın. Ve bu vlog hakkındaki yorumlarınızı lütfen aşağıda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İnanılmaz mutlu bir şekilde memlekete dönüyorum. Yaklaşık bir saat sonra da uçuşumuz başlayacak. Hoşça kalın.